Aren T V'den hepinize merhabalar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dün bütçe görüşmeleri sona erdi ve oylama sonucunda yasalaştı ve meclis bir Ekim'e kadar tatile girdi. Oylama sırasında Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz teşekkür konuşması yapınca Sırrı Süreyya Önder yanıtı yapıştırdı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'a oylama sürerken oylamanın sonucunu bildiniz, tebrik ederim diyerek laf soktu. Sırrı Süreyya Önder bununla da kalmadı. Ee, dışarı çıkmak isteyen AK Partili milletvekillere Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çalışmayan milletvekillerine hakkımı helal etmiyorum sözlerini hatırlatarak gözünüz dışarıda diyerek laf soktu. Sırrı Süreyya Önder'in geleneksel laf sokma şenliklerini izlemeden önce e, sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdi Sırrı Süreyya Önder'in laf sokma şenliklerini hep beraber izleyelim değerli dostlar.
Sayın Cevdet Yılmaz'ın yerinden söz talebi vardır. Buyurun Sayın Yılmaz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyorum. iki bin yirmi üç yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu ile bağlı cetvellerinde değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi, milli iradenin tecelligahı meclisimizde kabul edilmiştir. Ülkemize, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Ek bütçe kanunu ile öngörülen ilave ödenekler, depremin izlerini silmeye yönelik çalışmaların yanında hane halkını ve sosyal kesimleri destekleyen, ülkemizin büyüme potansiyeline katkı sağlayan, yatırım alanlarını önceleyen seçici ve dengeli bir yaklaşımla belirlenmiştir. Kanun teklifi görüşmelerindeki destek ve katkıları için T B M M Başkanı, Başkanlık Divanı üyeleri, Başkan Vekilleri, Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı ve üyeleri ile tüm milletvekillerimize şükranlarımı sunuyorum. Ek bütçemizin hazırlanması ve genel kurulda görüşülmesi sırasında katkı veren Strateji ve Bütçe Başkanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı başta olmak üzere tüm bakanlarımıza ve bakanlıklarımıza ve ilgili tüm kurumlarımızın başkan ve çalışanları ile meclis çalışanlarına ayrıca teşekkür ediyorum. Tüm milletvekillerimizin yarın başlayacak ara verme dönemini en verimli şekilde, şekilde değerlendireceğine inanıyor. Yeni dönemde hepinize başarılar diliyorum, saygılar sunuyorum.
Teşekkürler Sayın Yılmaz. Çok öngörülü bir konuşma yaptınız. Teklif daha kabul edilmeden kabul edileceğini bildiniz. Bakalım öyle olacak mı? Sayın, evet.
Ee, şöyle yapacaktım ben Sayın Dervişoğlu. Ee, şimdi açık oylamaya geçmeden önce malum e, bir ara vereceğiz e, meclis çalışmalarına. Hayır hayır korkmayın ya. Bak Tayyip Bey hakkımı helal etmiyorum dedi size. Nasıl bu hemen kaytarmaya çalışıyorsunuz? Şimdi bu ara e, oylamaya geçmeden önce isteyen Sayın Grup Başkan Vekillerine e, bu biten çalışma dönemi için e, belki birkaç şey söylemek isterler. E, sırasıyla Saadet Partisi'nden başlayayım burada ise. Gözünüz dışarıda ya.
Sayın Özdağ işareti. Sayın Özdağ işaret ediyorlar.
Evet. Evet.
Görüşmelerini yapıyoruz. Bugüne kadar bütçe görüşmelerinde televizyonun, yani meclis televizyon çalışma saatine normal saat ikide açılıp saat dokuzda kapanmıyordu. Bütçe görüşmelerindeki kurallar, esaslar neyse ve bugün görüşmüş olduğumuz ek bütçenin görüşmelerinde aynı kurala tabi olması lazım. Bütçe görüşmelerinde nasıl bütçenin başından sonuna kadar televizyon açık ise bu saatte şu anda meclisteki televizyonlar kapalı. Yani dışarıdaki vatandaş bu bütçe görüşmelerini izleyemiyor. Benim sizden istirhamım, bütçe görüşmelerindeki esaslar neyse aynı kuralların da burada tatbik edilmesi lazım. Siz Meclis T V'ye eğer e, e, talimat buyurursanızsa hiç olmazsa meclis buradaki bütçe görüşmeleri de kamuoyu tarafından izlenmiş olur.
Yarım saat geç kaldı. Kendi adamı şeyde konuşacak. Şeyde Funda'ya kaldı, biliyor musun?
Teşekkür ederim, saygılar sunarım.
Ben teşekkür ederim Sayın Tanal. İç tüzük madde elli dörtü paylaşmak istiyorum sizinle. Resmi tatile rastlamadığı takdirde Türk, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu Salı günü saat on beşten yirmi bire, çarşamba ve perşembe günleri saat on dörtten yirmi bire kadar toplanır. İzin, izin, izin verin. İzin verin. Ya daha ne diyeceğimi bilmiyorsun ki niyet okudun Sayın Tanal. İzin ver. İzin ver lütfen, rahat edin, oturun bir sekene. Türkiye Büyük Millet Meclisi vasıtasıyla yapılacak televizyon yayınında önemli ve özel haller saklı kalmak kaydıyla bu fıkrada düzenlenen toplantı günleri ve saatleri esas alınır. Danışma Kurulu'nun teklifi üzerine genel kurul toplantı hafta, gün ve saatlerini değiştirebileceği gibi diğer günlerde de toplantı yapmasına karar verebilir diyor.
Biz de buradan Mahmut Tanal'a, Sayın Mahmut Tanal'a sesleniyoruz. Bir sekine Mahmut Tanal, bir sekine. Geldik bir haberimizin daha sonuna. Bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Aren T V ile kalın.